İnsanın gelişiminin asla çaresizlik çarkları üzerinde devam etmediğini görmemiz gerekiyor. İlerleme ancak Yaradan'la işbirliği içinde olmaya gönüllü insanların yılmayan çabalarının ve dirayetli çalışmalarının sonucunda olur. Ve bu sıkı çalışma olmadığında zaman kendi başına toplumsal duraklamanın güçlerinin müttefiki haline gelir. Merhaba sevgili dostum, Motivasyon Podcast'lerinin on altıncı haftasına yani on altıncı bölüme hoş geldin. Bu hafta zamanı dilediğiniz gibi kullanmayı, kendini kontrol etmeyi ve sorumlulukları konuşacağız. Ben sana şöyle bir güzellik, şöyle bir kolaylık yaptım. Videoyu bölümlere ayırdım ve aşağıya bunun zaman skalasını bırakacağım. İstersen istediğin bölümden başlayabilirsin ya da istediğin bölümü dinleyebilirsin. Yani istersen kendini kontrol etmeyi dinleyebilirsin, istersen sorumlulukları, istersen zamanı. Bu tamamıyla senin zamanına, senin görüşüne kalmış bir durum. Başlayalım. Zaman bütün hastalıkların ilacı değildir. Zaman işleri daha iyi yapmaz. Bir şeyler ancak yaşayarak, çabalayarak ve mücadele ederek daha iyi olur. Zaman bizim görevimiz değildir. Ancak zaman zalim de değildir. Zaman bizim atölyemiz, ham maddemizdir. Odaklanarak ve emek harcayarak onu istediğimiz şekle sokabiliriz. Zaman bize şimdiler halinde gelir. Şimdi yapmak istediğimizi yapabileceğimiz tek zamandır. Doğru zamanı beklersek bu asla gelmez. Bir şeyler ancak biz onları doğru hale getirmek için harekete geçtiğimizde doğru olurlar. Şimdi elinizdeki tek zamandır. Şimdi harekete geçmeniz gereken tek zamandır. Kendinizden ve başkalarından en iyi beklemeliyiz. Sonra da öyle olması için çalışmalıyız. Kendinizi kontrol edin. Başkalarını fetheden güçlüdür. Kendini fetheden kudretlidir der Lao Tzu. Kendinizi kontrol edebildiğinizde başkalarını kontrol etmeye gerek kalmaz. Ancak nedense hepimiz kendimizi değil de başkalarını kontrol etmek isteriz. Bunun nedeni nedir diye sorarsanız şöyle cevap verebilirim. Çünkü kontrol etmek isteriz. Fakat kimse tarafından kontrol edilmek de istemeyiz. Hatta kendimiz de dahil. Ama işler bu şekilde yürümez. Birileri değişiminizi kontrol edecektir. Bunu yapan siz de olabilirsiniz, bir başkası da. Bütün enerjinizi ve zamanınızı başkalarını kontrol etmeye harcar, kendinizi kontrol etmeyi savsaklarsanız o zaman biri devreye girip sizin için bu boşluğu doldurur.
Başkalarını kontrol etme çabası onları sizin üzerinizde kontrol sahibi yapar. Ne büyük bir emek kaybı değil mi? Tek yapmanız gereken kendinizi, kendi hayatınızı kontrol etmek. Siz sınırsız olasılıklarla dolusunuz aslında. Zeka ve enerjiyle dolusunuz. Kontrolü ele alın. Bir amaç doğrultusunda yönlendirilen eylemler size arzuladığınız her şeyi getirecektir. Sorumluluk. Kendi hayatınızı kontrol etmek, onun sorumluluğunu üstlenmektir. Evet, daima suçlanabilecek şartlar olacaktır. Evet, sizi engelleyenler daima olacaktır. Evet, sizin kontrolünüzü aşan şeyler olacaktır. Siz yine de sorumluluğu alın. Büyük insanlar başlarına gelen her şeyden sorumlu olduklarına inanırlar. Haksızlık gibi gelse de sonuçta özgürleştirici tavır budur. Sızlanmak sizi hiçbir yere ulaştırmaz. Harekete geçip sorumluluk almaksa sizi sorumluluk sahibi yapar. Sorumluluk alın. Sizin hatanız olmasa bile hayat sizin. Kimse bunu sizden talep etmese bile bu sizin göreviniz. Seçim sizin. Daima suçlayacak biri ya da bir şey bulabilir. Böylelikle hem başkalarının ya da koşulların hayatınız üzerinde hakimiyet kurmasına izin verebilirsiniz ya da ne olursa olsun harekete geçer, sorumluluk alırsınız. Bu da sizi bir yandan tartışmasız tek hakim yaparken, diğer taraftan size hayatınızı kendi seçtiğiniz biçimde yaşama gücü verir. Sevgili dostum, umarım motivasyon podcastlerimden memnun kalıyorsundur. Hayata farklı bakış açıları kazandırabiliyorsam ne mutlu bana. Ve bu motivasyon podcastleri hoşuna gidiyorsa kanalıma abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi, bir önceki motivasyon podcastlerini de izlemeyi, aynı zamanda bir sonraki gelecek olan motivasyon podcastlerinden de haberdar olmak adına zili açmayı unutma. Haftan güzel geçsin. Unutma, tüm kararlar senin, yani yaşadığın bu hayat senin. Kendine iyi bak. Motivasyonunu yüksek tut. Bir sonraki hafta motivasyon podcastlerinde görüşmek üzere. Kendine iyi bak.